Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran ayında yaptığım kitap alışverişlerini paylaşacağım. Yine bir sürü kitap aldım. Yine nereye sığacağım bilmiyorum. Tabii siz görmüyorsunuz. Benim şurada bir çalışma masam var. Asla çalışmadığım. Çünkü çalışma masamın olduğu yerde <laughs> internetim tam çok çek, çekmiyor. Ve ben burayı kitaplık gibi kullanıyorum. Altı önü falan her yeri kitap dolu şu an. Şu kitaplık zaten hak getire. Yani buraya bir kitaplık alsam orada kitaplar sığar mı diye düşünmekteyim. Neyse. <laughs> Olduğu kadar artık. Şöyle yapıyorum. Kitapların hepsini sırayla gösteremiyorum. Artık aldığım şekilde göstereceğim. Neyse yani şöyle dizdiğim şekilde göstermeye başlayalım. En sonunda ne kadar, ne, hangi kitapları aldım bakalım. Şimdi ilk kitabımız Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Ben kişisel gelişim kitapları okumayı gerçekten çok seviyorum. Yine kişisel gelişim kitapları okurken karşılaştığım bir eserde herkesin çok önerdiği bir eser kendisi. O yüzden çok beğeniyorum. Yani çok beğeniyorum. <laughs> Daha anladım. Yani çok öner çok beğeniliyor. Ve ben de bir şans istedim. Şans vermek istedim. De bundan önce bir video çektiğim için şu an konuşmam gitti. Neyse <laughs> yani ilk kitabımız bu şekilde. Ee, beklediğimden boyut olarak küçük geldi. Ve biraz hasarlı geldi. Hepsi buradanın indiriminden almıştım. Reklam değil ama reklam yazmak zorundayım marka verdiğim için. Heh, bir de bu kitabın yanında İktidar kitabı da çok öneriliyordu. Çok beğeniliyordu. Onu da aldım ama o şu an gelmedi. Temmuz ayı kitap okuma, Temmuz ayı, Temmuz ayındaki kitap alışverişimde onu da paylaşacağım. Böyleydi kitabımız. Daha sonraki kitabımız Hayat Meşalelerimiz Sevim, Sevim Avcı Dinsel'den. Ee, daha önce Sevim Hanım'ın bir kitabını okumuştum. Değişen Yaşantılar diye. Ee, Haziran ayı okuduğum kitaplarını izlediyseniz o videoda bu kitabı görebilirsiniz. Diğer kitabı da bu. Ben bakın merak ediyorum. Sevim Hanım'ın yazımı güzeldi. Bakın bu kitap da o kadar güzel mi? Bu birazcık daha kalın bir kitap. Bakın bunu daha okumadım ama bunu okudum. Bunu daha okumadım. Bunları gösterdim mi bilmiyorum ama hemen şöyle söyleyeyim. Ya hatırlayamadım bir yandan, videoları biraz geç yükledim bayram dolayısıyla. Araya bir şeyler girdi, editleyemedim. Bayram dolayısıyla falan bir şeyler oldu. Hiçlik ya da Her Şey. Bu da Derinlik kitabı. Yani bu kitabın devamı Derinlik. Zaten bu kitabı da Değişen Hayatlar gibi zaten şeyde paylaşmıştım. Haziran ayı okuduğum kitaplarında. Ee, yok. Nisan ve Mayıs ayında okuduğum kitaplarda paylaşmıştım. Bunları zaten gösterdim hiç hatırlamıyorum. Gösterdiysem de kusura bakmayın. Ee, Tuğba Saydam'dan bu kitaplarda. Böyle iki tane kitap. Bunları da okudum bitti bu arada. Gerçekten güzel kitaplardı.
Daha sonra öyle bir klasik aldım ki. Haşhaş Savaşı serisi. <laughs> Çok güzel. Bayıldım bayıldım. Çok güzel gerçekten bu kitaplar. Ee, şöyle ben Ciddi serisinin kapağını çok beğenmiyorum ama okuduktan sonra herkes Ciddisini beğeniyormuş. Ben bu kitap tasarımını daha çok beğendiğim için bundan aldım. Gerçekten çok pahalı bir şey oldu. Ben şöyle fiyatlarını da söyleyeyim. Ben bunları üç yüz lira civarına aldım. O da Trendyol'da e, şok indirimlere girmişti ve gerçekten bulamıyoruz bu arada. Ne gardıroplarda var, ne dolaplarda var. Burada işte reklam var ama <laughs> reklam değil bunlar. Hiç kimse satmıyor. Herkesin sevdiği bir seri. O yüzden artık alayım dedim. Şöyle ilk kitap Haşhaş Savaşı. Gerçekten kapaklarını ben çok sevdim. Ejderha Cumhuriyeti diğer kitap. Çok güzel. Şöyle bak. Çok güzel. Yalnız yüz yirmi lira etiketi var. Ben utanın da bunu çıkarın ya. <laughs> Yanan Tanrı. Bu da bu şekilde. Şöyle üç ciltlik bir klasik seri daha kütüphaneme eklendi. Artık inşallah okuyabilirim. Mesela şey Canlı Şato, Dikenler ve Güller Sarayı olsun, neydi Grisha Evreni olsun, Bana Dokunma serisi olsun. Bunlar çok klasik eserler. Hani çok herkesin okuduğu kitaplar. Ve ben okumamıştım. Yani bir bookstagram olarak yani kaç senedir bir kitap okuyorum. O yüzden bunları okumak istiyorum artık, bu kitapları da hani bilgi sahibi olmak istiyorum. Ayrıca klasik kitapları okumak istiyorum. O yüzden bunu aldım. Bakalım artık diğer kitaplarda dahil bunları da okuyabiliriz. Ama Bibliofil Kitap Kulübü'nde şey olmuştu. Hani bu hangi bir ayın okuma listesine Haşhaş Savaşı seçildi. Birazcık da o niyetle aldım. Hani mecbur okurum artık o grup okuyor diye. Daha sonra <laughs> bakayım nasıldı kız bu? Heh, dört kitap dört kitap iki yüz T L kampanyası vardı. Hepsi burada da yine muhteşem bir kitap. Oradan bu kitapları aldım. <coughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Yine e, kitap üç yüz altmış beş olması lazım. O yine bir kampanya yaptı. Zaten kitap üç yüz altmış beş Epsilon'un bir şeyi herhalde, hani sattığı bir e, şey diyebiliyorum, site diyebiliyorum. Bayağı yine dört kitap iki yüz T L, yani yüz doksan dokuz T L kampanyada bayağı güzel kitaplar vardı. Ben yine hani şey yapmadım, hepsini almadım. Ama gerçekten çok güzel kitaplar vardı bu arada. Hani e, bir şans verilebilirdi. Şey vardı, çizgi romanlar vardı. Catwoman neydi? Catwoman vardı. Bir şeyler vardı yani, çok fazla D C ve Marvel evreninden şeyler vardı diye biliyorum. Ben çok fazla D C ve Ma-, e, şey, Marvel <laughs> sevmediğim için, daha doğrusu okumadığım için filmlere de çok yükselmiyorum. O yüzden Beni linçlemeyin. <laughs> Şu an linçlenmek istemiyorum ama o yüzden onları almadım. Başka kitaplar tercih ettim. İlk kitabım, yani dört taneden ilki Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Bu kitabı çok beğeniyorlar. Emily Henry'den, yani Emily Henry'nin kalemini çok beğeniyorlar dedim. Hani herkes ölüp bitmiyor ama güzel bir yazım var diyor. Tam işte yazlık bir kitap olduğu için bunu okumak istedim ve bunu aldım. Daha sonra Murat Ekşi'den, beni biliyorsunuz ki ben bilgisayar mühendisiyim ve hacker'la <laughs> çok fazla hani merakım vardır tabii her bilgisayar <laughs> mühendisi gibi. O yüzden Murat Ekşi'den Hacker kitabının birinci cildini aldım. Beğenirsem diğer ciltlerini alacağım. Bu da indirimdeydi. Keşke diğer iki üçü de indirimde olsa da çok güzel <laughs> alsak. Daha sonra e, Bin Gemi'yi aldım. Bu birazcık daha e, ne dedim? Mitolojik. Heh, mitolojik bir roman aklıma gelmedi. Mitolojik bir roman olduğunu biliyorum. Samimi Okur biliyorsanız Samimi Okur da görmüştüm bunu. E, oradan, o çok seviyor mitolojiyi. Ben de oradan almıştım. Bu da böyle bir şey. Bu arada videonun altına Samimi Okur'u eklemeyi unutmayın, tamam mı? İzleyenler varsa etiketlesin. Daha sonra Christina'nın Yasak Aşkı'nı aldım. Şöyle kapağı çok güzel. Bakın. Şey diyor, dünyanın en ünlü polisiye yazarı on bir gün boyunca neden ortadan kayboldu diye bir kitap. Bu da Nemesis'ten. Daha sonra son kitaplara gelecek olursak, bu video bayağı hızlı oldu o kadar kitap olmasına rağmen. Bu da şöyle dört kitap. Yine çünkü ben tabii ki de <laughs> şey yapmadan duramadım, yani almadan duramadım. Çünkü ben bir kitap alışverişi bağımlısıyım. Evet, ilk kitabımız yine Emily Henry'den Kitap Kurtları. Oo, bu biraz kalınmış şöyle. Diğer kitap kaç sayfa? Hemen bakalım. Kaç? iki yüz. Ay pardon, dört yüz otuz dört sayfa şöyle. Emily'nin diğer kitabı da şu. Biliyorsunuz bunu. Bunun sayfa sayısı birazcık daha. Bu da üç yüz yirmi iki sayfa. Bu da diğer kitabı. Yeni geldi herhalde ülkemize diye biliyorum. Yalan olmasın. Kitabımız, e, hemen söyleyeyim, bu seriyi biliyor musunuz bilmiyorum ama Altın Kent miydi? Öyle bir seri vardı ya, o serinin ikinci kitabı Bakır Krallığı. Görünce bileceksiniz. Böyle bunun e, diğer kitabı şu an hani görebildiğim bir yerde değil. Normalde şu alt kısımlarda oluyor ama kaldırmışım, sıkıştırmışım bir şeyler. Onun diğer kitabını aldım. Bilerek o kitabı okumamıştım. Çünkü e, şey, evet, Epsilon basmıyordu. Bayağı oldu o seri çıkalı ama Epsilon basmıyordu. Neyse, ben de kitabı yine böyle bir indirimde, yine bu aynı bu şeydi herhalde, o da üç kitap mı beş kitap mı ne kampanyasında dahildi. O zaman almıştım. Okuyanlar çok seviyor ama seri de e, çevrilmediği için çok fazla şey yapılmıyordu. Yani popülerliği olmadı. Birazcık popüler kitapların en azından hani çevrildiyse yabancı ülkede direkt çevrilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve Bakır Kralı'nı aldım. Biraz çöp parlıyor.
üç yüz kırk beş lira etiketi varmış bu arada. Bir sürü etiket basmışlar ama üç yüz kırk beş lira yazıyor. Yani şöyle bayağı kalın bir kitap. Boy olarak da bayağı büyük bir kitap. Şöyle yapalım hatta. Göstereyim. Bakın. Bayağı büyük. O yüzden farklı bir yerde tutuyorum artık boyları uzun olan kitapları. Bunun sayfa sayısına bakalım. altı yüz yirmi iki sayfa ve birazcık da devam ediyor. Sözlük kısmı falan var. Bakalım artık seriye başlayabiliriz. Üçüncü cildi ne zaman çıkar kim bilir. Bu çıkalı bayağı oldu. Anca şey oldu. Daha sonra dört kitap e, yüz doksan dokuz T L kampanyasında ciddi kitap aldım. Bu kitabı çok beğeniyorlar. Gerçekten seviyorum bu şey böyle hani övüldüğünü duymuştum. Ve ciddi kitap almayı çok seviyorum. Ama her zaman ciddiye şey yapmıyorum. Evet. Tuz ve Keder Evi. Şöyle. Kitabın adını göstermedim hala. Cildini falan çıkarttım. Şöyle iç cildine de bakalım. İç cildi çok güzel değilmiş bu arada. Rengi falan güzel ama şu renk çok güzelmiş. Ee, bunu şey diyebiliyorum. Yalan olmasın ama on iki Dans Eden Prenses'ten e, şey yapılmış diye biliyorum. on iki Dans Eden Barbie, on iki Dans Eden Prenses'in daha böyle distopik bir yazıma sahip olan bir eseriymiş. Tek ciltlik olduğu için ve distopyatik yani böyle karanlık bir kitap olduğu için bunu yazın okumam. <laughs> Yazın okumam ama Eylül Ekim gibi herhalde bunu okurum ve sizlere paylaşırım diye düşünüyorum. Okuduklarım videosunda yorumları paylaşıyorum. Lütfen onları izlemeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şuraya ya da şuraya ismimi yazıyorum. <laughs> Full Emily Henry'e çalışmışız bu ay, fark ettiniz mi? Yine Emily Henry'den Kış Yaza Kavuşunca'yı aldım. Arkadaşlar bu kitabı çok beğeniyorlardı. Yani yorumları güzeldi Bookstagram camiasında. Ben de şans vermek istedim ve kitaplar indirimdeydi. Ee, mesela normalde iki yüz kırk beş lira etiketi vardı ama bizde elli, kırk, yani kırk dokuz lira civarı bir şeye denk geldi. Çok çok güzel. Ee, Emily Henry ile de tanışmak istiyorum. Daha önce kitap kalemini okumadım. Bakalım bu işte böyle bu ve dediğim gibi tatilde tanıştığımız insanlar hani ikisi de yazlık bir eser olduğu için önce bunlara şans vermeyi düşünüyorum. Haziran ayında yapamadım ama Temmuz ayında, Temmuz ayında gayet yazlık kitaplar okumak istiyorum artık. Tatile çıkar mıyız bilmiyorum ama en azından kitaplara tatile çıkalım istiyorum. Hemen şimdi kaç kitap aldığımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on beş, on altı kitap olmuş şöyle. Allah çok ağır. Ben de bir fotoğraf çekelim. Şöyle. Kapak fotoğrafımızı da çektik. Allah. Ayrıca ekran görüntüsü almak ister misiniz? Size kaldırayım mı acaba? Şöyle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çok ağır. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Her beğeni, her yorum birer benim için destek. O yüzden iyi ki varsınız. Hoşçakalın.